Sağlıklı lezzet yolunda karşınızdayız. Bugün mutfağımızda konuğumuz Mütevazi Lezzetler kitabının yazarı Banu Atabay. Kendisiyle hem bu mütevazi lezzetlerin neler olduğunu konuşacağız, hem de kitabından tatlı bir tarif vereceğiz sizlere. Banu Hanım merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz mutfağımıza. Hangi tarifi vereceksiniz?
Bugün Alman pastası tarifi vereceğiz.
Evet.
Tatlı bir başlangıç olsun.
Kitabınızdan böyle tatlı bir tarif seçtik sizinle birlikte.
Evet.
Hemen malzemelerini alabilirsek.
Tabii Alman pastası hamuru, orta kreması ve üst kreması olmak üzere 3 aşamadan oluşuyor.
Evet.
Hamuru için 1 su bardağı ılık su, 1 kibrit kutusu kadar yaş maya, 1 çorba kaşığı toz şeker, yarım çay kaşığı tuz, alabildiği kadar un, 1 kahve fincanı sıvı yağ. Orta kreması için 2 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker, 1,5 çay bardağı un, 1 paket vanilya. Üst kreması için 1,5 su bardağı su, 1,5 çorba kaşığı kakao, yarım su bardağı toz şeker, 1 paket vanilya.
Evet ve dediğiniz gibi 3 aşamadan oluşacak bu pasta.
Evet.
İlk başta hangi aşamayla başlıyoruz?
Öncelikle hamurunu yapacağız. Şimdi 3 aşamalı fakat zor bir tarif değil. Gayet lezzetli, malzemeleri de oldukça basit, her yerde bulabileceğimiz kolay malzemeler.
Evet, izleyicilerimiz de görmüşlerdir. Hepsi gayet bulabileceğimiz malzemeler ve azar azar kullanılacak malzemeler.
Evet.
Buyurun, yapmaya başlarsanız.
Şimdi öncelikle ılık suyumuz var. Suyumuzun ılık olması çok önemli çünkü mayalı hamur yapacağız. Bir kibrit kutusu kadar yaş mayamız var. Şimdi 42 gramlık paketlerde de satılıyor.
Evet, evet.
Onu da biliyor artık hanımlarımız.
Bir paketini kullanıyoruz yani 42 gramlığını.
Bir paket kullanıyoruz. Bir çorba kaşığı toz şekerimiz var. Şöyle bir yarım çay kaşığı kadar tuz. Öncelikle mayayı eritiyoruz. Daha doğrusu şekerle birlikte mayayı eritiyoruz parmak uçlarımızla. Eridikten sonra de sıvı yağ kullanıyoruz. Onu da belirtelim.
Evet, tarifimizde gerçekten katı yağ yok.
Evet.
Sıvı yağ tercih ettiniz. Genelde tüm tariflerinizde böyle sıvı yağ tercih ediyor musunuz?
Büyük oranda sıvı yağ kullanıyoruz. Fakat çok istisnai tarifler oluyor. Ona da tereyağı değil de mümkün mertebe margarin değil tereyağı kullanmayı tavsiye ediyorum.
Şimdi siz bir taraftan hamuru yoğururken bir taraftan da kitabınızdan bahsedelim istiyorum.
Bahsedelim.
Mütevazi Lezzetler kitabı, ya bütün kitaplarınızın, bütün kitap serinizin adı değil mi? Genel adı.
Evet. Şimdi 20 kitaptan oluşan bir seri olmasını hedefliyoruz. 5 tanesi yayınlandı.
Bunlar neler? Hemen alalım sizden.
Yayınlananlar genel yemek kitabımız, ikramlar, kurabiyeler, çorbalar ve pilavlar.
Evet. Çok güzel. 5 tanesi yayınlandı.
Evet, şimdi çalışması tamamlanmış olan köftelerimiz var. O da tasarım aşamasında. Herhalde bu yılın içinde yayınlanacak.
Diğerlerinde çalışmaları sürüyor.
Ve tabii Banu Atabay'in şöyle de bir kitabı var. Elektronik bir kitabı da var.
Evet, kitabımız.
Farklı olarak e-kitap şeklinde de yayınlanmış.
Şimdi Türkiye'nin ilk elektronik kitabı Mütevazı Lezzetler. Hatta bunun bandrolü alınırken Kültür Bakanlığı da bayağı oyalandı. Böyle bir çalışma hiç gelmemişti. Acaba buna film bandrolü mü verelim, kitap bandrolü mü verelim? Böyle bir ilki de var bunun. Sonunda kitap bandrolü vermeye karar verdim.
Elimi bir taraftan bir de siz zaman kazanmamız için daha öncesinde hamuru yapmış getirmişsiniz.
Evet. Evet.
İzleyicilerimize o hamuru da gösterelim. Nasıl mayalandığını da gösterelim.
Evet. Şimdi az önce yoğurduğumuz ölçülerde hamur bu büyüklüğe geliyor.
Evet. Şimdi biz bunu streçle kapatıyoruz. Sizin yoğurduğunuz hamuru.
Evet.
Onu da bir tarafta
Olursa güzel kabarmıyor.
tam kıvamını tutturmak tabii hamur işlerinde çok önemli.
Aslında çok kolay. Şimdi bir de biliyorsunuz instant mayalar var. Yaş maya yerine onu da kullanabiliriz. Çok daha kullanışlı, daha iyi netice alınır.
Anladınız hamuru.
Şimdi evet, tamamlandı. Ilık ortamda bir 15-20 dakika fırına vermeden önce yer mayası ya da tepsi mayası dediğimiz bir bekleme süresi var. Bu olursa çok iyi olur ama olmadan da 180 derece fırında 15-20 dakika içerisinde pişerken biz de isterseniz orta kremamızı hazırlayalım.
Hemen pişirebilir. Bir taraftan da evet kremalarımızı hazırlayalım.
Öncelikle sütümüzün soğuk olmasına özen gösteriyoruz.
Soğuk süt koyuyoruz ve soğuk sütü kaynatacağız şimdi.
Çünkü evet, topaklanmaması için şekerimiz vardı.
Evet.
Bir su bardağı, onu ilave ediyoruz. 1,5 çay bardağı unumuz var.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ölçüleriniz de hep böyle çay bardağı, çorba kaşığı şeklinde mi?
Evet, hep kaşıkla bardakla ölçülerimiz. Gramajda olan ölçüleri de ölçüp bardakla kaşıkla ifade etmeye çalışıyorum.
Evet, aslında hepimizin evde gayet rahatlıkla ulaşabileceği ölçüler bunlar.
Evet. Şimdi soğuk olmasının nedeni bu topakların oluşmaması için.
Şimdi Banu Hanım, sizin hem bir web siteniz var.
Evet.
Mütevazilezzetler.com var. Bir de banuatabay.com var.
Evet.
Bir de yayımladığınız kitaplarınız var. Şimdi toplam kaç tarif oldu?
Benim kendi denediğim 1500 tarife yaklaştı.
Ve hepsini de deniyorsunuz evde.
Hepsini denedim, evet. Fakat lezzetler.com var, bizim tarif sitemiz. Orada hepsini ben göndermiyorum. Üyelerimiz gönderiyor. 12.000'den fazla tarifimiz oldu. Her geçen günde tarif sayısı artıyor.
Artıyor. Peki deniyor musunuz evde yaptıklarınızı?
Açıkçası hiç
Yiyor musunuz?
Kendi yaptıklarımı maalesef bir iki lokma şeklinde deniyorum.
Kendi yaptıklarınızı.
Olmuş mu olmamış mı daha fazlasını tüketmiyorum. <laughs> Yoksa herhalde çok iyi olmaz benim görünüşüm.
Kiloyla aranız nasıl? Gördüğüm kadarıyla gayet iyi.
<laughs> Çok müsaitim kilo almaya.
Onun için dikkat ediyorsunuz.
Evet.
Yaptıklarınızı da ölçülü bir şekilde yiyorsunuz.
Elbette. Yani her şey yemek lazım ama her şeyi kararında yemek lazım. O yüzden elbette tabii.
Evet, her zaman söylediğimiz gibi dengeli beslenelim. Her şeyden yiyelim fakat ölçüsü.
Kakaolu, evet.
Krema.
Bunun içinde gene soğuk suyumuz var.
Evet.
1,5 su bardağı suyumuz var. 1,5 çorba kaşığı kakaomuz var.
Evet.
4 ya da 3 tatlı kaşığı gene unun durumuna göre unumuz var. Bir pakette vanilyamız var. Bunu ilave ediyoruz suya. Bakın maliyeti çok düşük. Suda yapıyoruz. Kakao. Ateşe yerleştirmeden önce karıştırıyoruz.
Önce bir karıştırıyoruz.
Evet.
Evet. Su koyduk, un koyduk.
Yine şeker koyduk.
Şeker, vanilya koydunuz mu?
Vanilyayı en son koyacağız.
En son.
Orta kremadaki gibi.
Onun bir amacı var mı en son konulmasının?
Aromasının daha belirgin olmasını istiyoruz. Yoksa peşin koyabiliriz bütün malzemeyi ama bu kadar hoş koku vermez.
Hı hı. Şimdi web sitenize giren izleyicilerimiz de görecekler. Kitabınızı alan izleyicilerimiz de okuyacaklar.
Evet.
Sizin özgeçmişinizi. Şimdi çok farklı bir üniversiteden mezunsunuz.
Evet.
Bu yemekle olan merakınız nereden geliyor? İlişkiniz nereden kaynaklanıyor?
Evet. Ben Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Leh Dili ve Edebiyatı mezunuyum.
Evet.
Leh Dili ile ilgili Varşova'da çalışmalarım oldu.
Orta kremasını hazırladık. Hamurunu da pişirdik.
Evet.
Fakat siz zamandan kazanmamız için bize daha önceden bu Alman pastasının hamurunu getirmişsiniz.
Evet. Evet.
Şimdi artık sunum aşamasındayız değil mi?
Evet.
Sunumunu da gösterirseniz bize.
Pişmiş sandviç diyelim artık. Sandviçlerimizi ortadan enine kesiyoruz.
Evet, böyle ekmek gibi gözüküyor.
Evet.
Peki sıcak soğuk olmasının bir şeyi var mı farkı?
Özellikle sandviçlerin soğumasını tavsiye ediyorum.
Gerekiyor.
Evet. Fakat orta krema dediğim gibi ılık olursa daha tercih sebebimiz. Çünkü sandviçler biraz gevşek oluyor.
Hı hı.
Orta krema ılık, üst krema biraz daha sıcak olursa bu şekilde daha yumuşuyor.
De en son aşamasına, güzel aşamasına güzel sosu dökülecek.
Evet. Sosu dökülecek.
Evet.
Dediğimiz gibi bunun içine çikolata da koyabiliriz ama biz maliyetini düşük, lezzetli tarifler istediğimiz için biraz daha bu koyu olabilir. Akıcı olmasını istiyoruz ama biraz daha üzerinde duracak kıvamda olursa daha iyi olur.